Merhaba. Nereye gidiyorsun anne?
Kaydıraklara.
Evet.
Şimdi bakın bu tünelden geçeceğim.
Tamam. Survivor gibi değil mi annem? Çok sıcak ama. Anam kumluymuş. Ayağını çıkaralım mı acaba? Tamam, geçersen geç. Hayır, geçer misin?
Buradan, buradan.
Geçebilirsin anneciğim.
Ben de burada torunla parkta oynuyorum şimdi. Umut Ali ile parktayız. Üçgen tabiat
Tünelimizi geçtik mi anneciğim?
oynuyoruz orada. Beraber.
Şimdi ne istiyorsun?
Niye gelmediniz? Siz de geleydiniz ya.
Yükseğe de tırmanabilirsin.
Sen de orada iki tane bir daha değil.
Anneciğim.
Kendi oraya koyacağım. Bursa'ya ayrı, ötekine ayrı.
Sen öyle yaptın ya, millet haklı.
Doğru bizi diyorlar. Ben akşam gece saat 7'de geldim Bursa'ya gittim.
Harika mı? Tamam, şimdi başka biri. Anneciğim buradan geçebilirsin. O sallanıyor ya.
Aa, değdi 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 değdi. Allah çok.
Olsun, çok güzel o. İpten tutar mısın anneciğim? Ağaca tırmanacaksın. Yardım edeyim mi? Sonra ipten tutacaksın. Aferin oğluma. Hadi anneciğim, şimdi üçüncü. İpten tutmayı unutmayalım. Olur mu?
En son sallayan benim.
Tamam. Sona az kaldı anneciğim.
Şu an
Aferin anneciğim.
Boşta olan dedim çünkü benim çalışıyor. Berat dedim
Aferin.
Allah sana gel. Hep bir nereye gideriz ya?
Tamam, çekiyorum anneciğim. Tırman anneciğim. Tırmanamadın mı? Bir şey olmaz. Hadi yorulmadan. Hadi anneciğim. Anneciğim bir ayağını başka yere koy, bir ayağını başka. O zaman takılmazsın anneciğim. Sen aynı yere koyuyorsun. Duyuyor musun annem?
Sağlam güzel.
Yorulduk mu anneciğim? Hadi bakalım, pes etmek yok.
Oynarsın ıslak kumda, olur mu?
Aferin. Tırmanabiliyor musun anneciğim?
Ama sen de
Tamam, oraya kadar tırman. İn aşağıya anneciğim. Tamam mı? Çok sıcak annem. Şimdi kaydıraklara mı gideceksin anneciğim? Gerçi kaydırak değil bence, böyle. Tren gibi. Ha, kaydırak da varmış anneciğim arkada. Arkada ya anneciğim. Bir el ele. El salla anneciğim. Buradayım. Gel kaydıraklara doğru gidelim. Hadi oradan çık anneciğim. Hadi oradan çıkar mısın anneciğim? Yardım.
Çıkamam mı? Çıkabilirim.
Tamam, yardımcı olurum. Yardımcı olmamı istemiyorsan niye söyledin anneciğim? Bekle annem. Dur dur dur. Ha, tamam, karşında kimse yok. Tamam.
Buranın içi çok rahat.
Çok mu rahat? Ne yapıyorsun orada?
Çakalım.